Merhaba arkadaşlar, Angels Tarot'a hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve sıhhatlisinizdir inşallah. Bugün güncel enerjilerde aklınızdaki kişinin sizinle ilgili planı nedir, amacı nedir, ne yapmaya çalışıyor, eylemsel anlamda ne yönde eylemleri olacak? Buna dair bir açılım yapmaya niyet ettim arkadaşlar. Biliyorsunuz önümüzde bir Merkür Retrosu var. Hatta 3-4 gün kaldı diyebilirim ama yavaş yavaş enerjilerini de hissetmeye başlayabiliriz. O yüzden ben Merkür Retrosu'ndan önce bu açılımı yapmaya niyet ettim. Çünkü Merkür Retrosu biraz bize ex partnerlerle alakalı geri dönüşleri yaşatabilir arkadaşlar. Bu tabii ki herkes için geçerli olmayacaktır ama retroların böyle bir enerjisi vardır. Özellikle Merkür Retrosu'nun. O yüzden de ben retro gelmeden bakalım aklınızdaki kişiler ne planlıyor? Amaçları nedir? Hedefleri nedir? Aklında mısınız aklınızdaki kişinin? Buna dair bir açılım yapmaya niyet ettim. Kolektife niyet ettiğim bir açılımdır arkadaşlar. Zamansız zamana niyet alıyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alabilirsiniz. Retro öncesi son çıkış diyelim bu açılım için. Tüm kolektife de şifa olsun inşallah, farkındalık olsun bu açılım. Hadi bakalım, niyetinizi alın aklınızdaki kişiyle alakalı ve enerjiyi buraya gönderin arkadaşlar. Ben de ilahi sistemden aklınızdaki kişiyle alakalı bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken her ne varsa bu açılımda en net mesajlara ulaşmaya niyet ediyorum. Size en doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişinin amacı nedir sizinle alakalı? Planları nedir? Ne yapmaya çalışıyor aklınızdaki kişi? Evet. Şöyle. Buraya iki tane gelmek istedi. Şöyle aldım.
Evet, doğanın ruhundan da alalım. Aklınızdaki kişinin enerjisi nedir? Romantik meleklerden de alacağım. Amacı nedir aklınızdaki kişinin? Evet. Başka hangi kartlarımdan alayım diye düşündüm. Bir tane, evet, bu kartımdan da alacağım. Ve aklınızdaki kişi süreç içerisinde ne yapmaya çalışıyor? Hadi bakalım. Size bir şeyler de söylesin. Kendisinden, bulunduğu durumdan biraz bahsetsin. İki cümlede oradan alalım. Ve Rumi'den alacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Rumi'den de iki tane kart aldım. Evet. Hadi bakalım. Tüm kolektif enerjiye şifa olsun bu açılım inşallah. Bütünün en yüksek hayrına olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok enteresan bir enerji çıktı burada. Evet, önce ben şöyle bir kartlarımın tamamına bir bakmak istiyorum izninizle. Şimdi burada öncelikle arkadaşlar aklınızdaki kişinin enerjisine odaklanıyoruz ama sizin de enerjiniz buraya yansıdığı için bazı kartlar sizi de bize anlatıyor olabilir. O yüzden buradan almanız gerektiği gibi alın lütfen mesajları. Bunu belirtmek istiyorum. Öncelikle kolektif enerjide bir sessizlik, burada bir belirsizlik enerjisi söz konusu olabilir. Adanın ruhu geldi arkadaşlar. Enerji olarak aklınızdaki kişide. Yalnız ve yalınsın. Tıpkı bir ada gibi. Tek başına zaman geçirdiğim bir dönem fakat deniz senin varlığından haberdar dedi. Yani şu an aklınızdaki kişi kendisini yalnızlaştırdığı bir enerji içerisinde olabilir. Aranızdaki sessizlik süreçte hala devam ediyor olabilir bazılarınız için. Ve bu noktada ben açıkçası şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Belki de çok uzun zamandır bir belirsizlik içerisinde olabilirsiniz. Aranızdaki bağlantılarda bir türlü sonuca odaklanılmamış, belirsiz kalmış durumlar açığa çıkmış olabilir ama artık süreç içerisinde aklınızdaki kişinin buradaki enerjisi ya da şu anki sessizliği sizinle olan bağlantısını sonuca götürmeye dair, hani köprüden önceki son çıkış deriz ya bazı durumlarda. Sanki burada Öyle bir enerji açığa çıkıyor ki, yani aranızdaki o sessizlik, o durağanlık enerjisinin ardından çok ciddi bir dönüşüm yaşanacakmış gibi görünüyor arkadaşlar aklınızdaki kişiyle alakalı. Ve ben bu süreçlerin biliyorum kolektifte çok uzun sürdüğünü, özellikle bazı arkadaşlarım için ve ben artık bu durumun sonuca doğru ilerleme aşamasında olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Öncelikle bu açılımla uyumlanan arkadaşlarım için şunu söylemek istiyorum. Çok ciddi dönüşüm yaşıyorsunuz aranızdaki bağlantıda. Şimdi aklınızdaki kişi belki bugüne kadar kendisini çekimser bırakmış olabilir aranızdaki bağlantıya. Geri durmuş olabilir. Kendisini yalnızlaştırıp kendisinden hiçbir şekilde bugüne kadar ödün vermediği veya rengini belli etmediği bir enerji yaymış olabilir ama burada bulunmuş olduğu durumda artık ben aklınızdaki kişinin biraz daha gözünü karartacağını düşünüyorum arkadaşlar. Artık biraz daha enerji olarak ne olursa olsun artık ben bir noktada sonuca ulaşmak zorundayım enerjisine geçeceğini düşünüyorum. Ve burada aranızdaki bağlantıda, aranızda her ne olduysa bu bağlantı içerisinde artık sıfırlanan bir enerji hakim olacak görünüyor. Dediğim gibi burada risk almak olabilir, artık biraz deliliğe vurmak olabilir aranızdaki durumu ne olursa olsun kendisinin bu uçurumdan düşeceğini bile bile burada aklınızdaki kişi sizinle olan bağlantısında sonuca ve karara odaklanmış bir enerji içerisinde diyebilirim arkadaşlar. Evet, Kupa Onlusu kartı bize aranızdaki ilişki, aranızdaki bağlantıyı anlatıyor olabilir. Bazılarınız için burada bir evlilik durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Lütfen kendi durumlarınıza göre alın. Ama eğer burada evliliğe dair bir mevzu söz konusuysa bu noktada artık sonuca ve karara bağlanmam, artık tekrardan burada sıfırlanan bir enerjiyle risk alarak aranızdaki kara bulutları ortadan kaldırma ve bugüne kadar yaşanmış olan sıkıntılarla alakalı bir çözüm arayışı içerisinde olup bu çözüme kavuşmak, bir aydınlanma yaşamak söz konusu olacak görünüyor arkadaşlar. Ve ben bu noktada aklınızdaki kişinin artık daha duygusal enerjilere geçeceğini de düşünüyorum. Ve bu duygusal enerjiyle beraber sizden belki anlayış da isteyebilir, anlayış da bekleyebilir aranızdaki bağlantıda. Çünkü bugüne kadar sanki size karşı çok verici enerjilerde olmamış aklınızdaki kişi. Çok cimri enerjilerde kalmış. Belki sizinle duygularını paylaşmamış, maddi manevi hiçbir şekilde size Burada bir şeyler sunmamış görünüyor. Cimri enerjilerde kalmış görünüyor. O yüzden de sanki burada aklınızdaki kişi, evet ben burada cimrilik yaptım, sana hak ettiğini vermedim, duygularımı yansıtmadım. Ama artık bu noktada bir sonuca odaklanmam gerekiyor ve aramızdaki bağlantıyla alakalı duygularımı açığa çıkartmak istediğim, duygusal anlamda sana adım atmak istediğim bir süreçteyim diyor aklınızdaki kişi. Ve burada sizden kesinlikle bir anlayış beklentisi var arkadaşlar. Öncelikle aklınızdaki kişiye hangi enerjileri yansıttığınıza lütfen dikkat edin. Çünkü burada her ne yaşandıysa aklınızdaki kişi artık çözüm odaklı görünüyor. Eğer aklınızdaki kişiye dair beklentiniz aranızdaki durumun düzelmesi ise lütfen ona göre enerjiler yayın aklınızdaki kişiye. Şimdi burada çok ani gelişmeler, çok ani iletişim durumları söz konusu olabilir arkadaşlar aranızda. Ama ben burada şöyle bir enerji de aldım. Bunu da belirtmek istiyorum. Açıkçası burada sizin belki de hayatınızda taahhütle bağlantı, yani geleneksel anlamda bağlı olduğunuz bir durum söz konusuysa ve sizin elinizi kolunuzu bağlayan bazı durumlar varsa eğer, aklınızdaki kişi bu durumla alakalı sizin çıkmazda olduğunuzu bildiği için belki de çekimser kalmış bir süreçte geçmiş olabilir. Ama artık gözünü karartacağı ve burada çözüm istediği ve bu özellikle ailesel durumla alakalı kendi duygularını açığa çıkartmak istediği bir durumda. Ve bu noktada diyor ki ben sana güvenmek istiyorum. Aramızdaki bağlantıya güvenmek istiyorum. Evet, senin elin kolun bağlı olabilir ama artık bu noktada senin özgürleşmeni istiyorum dediği bir durum açığa çıkıyor. Bu durum tam tersi de olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin eğer hayatında geleneksel anlamda bağlantılı olduğu farklı bir enerji durumu söz konusuysa, aklınızdaki kişi artık bu noktada gözünü karartıp sizinle alakalı durumu çözüme kavuşturmak adına buradaki bağlantıyla ilgili sizin ona güvenmenizi istiyor olabilir. Çünkü aranızda çok ciddi bir dönüşüm yaşanacak görünüyor arkadaşlar. Evet, belki de bu bağlantıdan kaynaklı hep üçüncü enerjilere daha verici olmuş, size karşı çok cimri enerjilerde kalmış olabilir aklınızdaki kişi ama artık burada kendisine de güven isteği içerisinde, özgüvene gelme isteği içerisinde olduğunu düşünüyorum. Kendisini artık serbest bırakma isteği içerisinde olduğunu düşünüyorum ben aklınızdaki kişinin. Belki de üçlü durumda olma durumunuz söz konusu olduğu için kendisini bu kadar sınırlandırmış, yalnızlaştırmış, sessiz kalmış enerji de olabilir. Ama artık öyle bir raddeye gelinmiş ki sanki burada artık bazı durumların aydınlığa çıkması ve belirsizliklerin ortadan kalkması söz konusu görünüyor arkadaşlar. Ve bu süreç tamamıyla kadersel bir süreç olarak görünüyor.
O yüzden de burada evlilikle alakalı bir durum söz konusu görünüyor arkadaşlar. Bu ister sizin tarafınızda olsun, ister aklınızdaki kişinin cephesinde olsun. Burada üçüncü kişi enerjisini kartlar çok net verdi. Ama artık net bir şekilde anlayış ve özgüvene gelmekle beraber bu durumla alakalı çözüm arayışı içerisinde olduğunu düşünüyorum. Evet, belki de bu bağlantıdan kaynaklı kendisini bir çıkmazın içerisinde eli kolu bağlı hissediyor olabilir. Ama bununla alakalı bir çıkış yolu bulma isteği söz konusu görünüyor arkadaşlar. Aranızda çok tutkusal bir enerji hakim. Özellikle burada cinsel anlamda sizi çok arzulayan, size karşı çok güçlü istek içerisinde olan bir enerji de söz konusu. Aşkı, tutkuyu, ihtirası, şehveti, her şeyi bu noktada size karşı hisseden bir enerjiyle beraber burada açıkçası tamamıyla aranızdaki bağlantıyı dönüştürebilmek adına bir tamamlanma enerjisi içerisinde olduğunu düşünüyorum ben aklınızdaki kişinin. Zaten o kadar çok tutkusal bir enerji var ki burada. Yani aklınızdaki kişi belki de bu sessizliğe çok fazla dayanabilecek durumda bile değildir. Onu da belirteyim bazılarınız için. Ve kader çarkının dönmesiyle beraber artık burada kendi özlerine gelmiş bir enerji açığa çıkıyor. Aynı zamanda kendisine güvenmeye çalışan, kendisini serbest bırakan bir enerji açığa çıkıyor. Kendisini tamamıyla akışa bırakan bir enerji açığa çıkıyor. Ve sizinle bir tamamlanma isteği içerisine girdiğini düşünüyorum 10 numaralı kartla beraber. Kupa onlusu ve 10 numaralı kartla beraber arkadaşlar ciddi bir tamamlanma isteği var. Aranızda bir dönüşüm, bir yenilenme, ruhsal anlamda bir olgunlaşma süreci yaşanacak görünüyor. Aynı zamanda bazılarınız için burada adalet, yani mahkeme ile alakalı bir süreç söz konusu olabilir. Üçüncü enerjiyle alakalı. Bazılarınızda da ilahi adaletin tecelli ettiği bir süreç söz konusu olacaktır arkadaşlar. Ve ben artık bu noktada aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle alakalı bir uyanış yaşayacağını, bir farkındalık yaşayacağını ve bu noktada bir ödünde bulunma isteği içerisine gireceğini de söyleyebilirim arkadaşlar. Evet. Yani artık burada bir fedakarlık yapmak, ödünde bulunmak, belki de kendi gerçeğinden ödünde bulunma durumu söz konusu olacak görünüyor. Üçüncü kişi enerjisinden kaynaklı kendisini bir belirsizlik içerisinde hissettiğini düşünüyorum açıkçası. Ara ara üçüncü kişiyle alakalı durumlar daha da böyle değişkenlik gösteriyor olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı da belki aklınızdaki kişi kendisini çok soğuk enerjilerde hissediyor olabilir. Ama burada size karşı adil olmak isteyen, kendi açısından da dengede kalmak isteyen bir enerji söz konusu diyebilirim. Evet, bu sessizlik içerisinde bence sistemle bağ kurmuş bir enerji var arkadaşlar.
Kendisini yalnızlaştırıp kendi içine dönüşünü yapıp sistemle bağını kurmuş ve burada bir uyanış yaşama evresine de geçmiş görünüyor aklınızdaki kişi. O yüzden de benim açıkçası buradan aldığım enerji, aklınızdaki kişi sanki üçüncü enerjiyle alakalı her ne olursa olsun ben bu noktada senden vazgeçmek istemiyorum. Bizim tamamlanmamız lazım enerjisine geçmiş görünüyor. Ve kendisini güçlendirdiği ve sonuç odaklı olduğu bir enerji söz konusu burada arkadaşlar. Çok ani gelişmeler söz konusu olabilir bazılarınız için. Çok ani iletişimler yaşanabilir aranızda. Tamamıyla belirsiz kalan durumunuzla alakalı bir aydınlanma yaşanacak görünüyor. Çünkü burada güneş kartı var ve güneş kartı buradaki belirsizlikleri ortadan kaldıracak görünüyor arkadaşlar. Evet, çünkü burada duygular hakim. Kupa prensi enerjisiyle beraber duygusal adımlar söz konusu. Eğer burada eli kolu bağlı olan enerji sizseniz, aklınızdaki kişi bunun farkındalığıyla, bunun bilincinde kendi gözünü karartarak yine burada size karşı o duygusal adımı atacak. Belki de bugüne kadar kendisini bu noktada çekimser kılmış olabilir ama sistem sanki burada zaten adalet kısmında durumu dengeleyeceği için size karşı bu adımı atmasını sağlıyor. Evet, bugüne kadar o cimri enerjilerden kaynaklı da biraz anlayış enerjisinde sizden bekliyor görünüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Burada aslında baktığım zaman çok ciddi bir dönüşüm yaşanıyor arkadaşlar. Bakın, kelebek kartı da bize dönüşümü anlatır. Dönüşüm ve yenilenme der ve burada ölüm kartıyla beraber, yani Rumi'den aldığım mesaj da aynı şekilde. Mezar cenneti gizleyen bir perdedir dedi. Yani aranızdaki o üçüncü enerjilerle alakalı burada bazı bitiş durumları söz konusu olacak. Eğer biten bir ilişkiniz varsa, bu açılımı ex partneriniz için dinliyorsanız burada ciddi bir dönüşüm yaşayacaksınız arkadaşlar. Çünkü kupa ası kartıyla beraber aranızdaki bağlantı ne kadar bitmiş görünse de burada tekrardan aranızdaki bağlantıyı oluşturacağınızı, tekrardan aşka dair bu ilişkiye başlayacağınızı söyleyebilirim. Kupaları nasıl der ki aşk şarabıyla mest olmuşum. Evet, yani duyguların fazlasıyla açığa çıktığı bir süreç yaşanacak görünüyor. Ve ben aranızdaki bağlantının tamamıyla burada dönüşeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Sanki bir devir tamamıyla bitiyor, yeni bir devir sizin için başlıyor görünüyor. Evet. Zaten burada aldığım mesajda da çok güzel, kaderde iyi yönlü bir değişim, İş, ev, şehir değişikliği, yeni birinin hayatınıza girmesi, kararsızlıkların bitmesi dedi arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye niyet ettiğimiz için burada aklınızdaki kişinin bugüne kadar yaşamış olduğu kararsızlıklar artık son buluyor görünüyor ve kadersel olarak burada iyi yönde bir değişim yaşanacağını da söyleyebilirim. En azından aklınızdaki kişinin amacı artık burada tamamıyla sizinle alakalı sonuca ulaşmak arkadaşlar. Evet, burada uyanışını yaşayan, özellikle üçüncü kişilerle alakalı, aranızda üçüncü kişi engelleri varsa, bu illa aile olmak zorunda değil, arkadaş olabilir, partner olabilir vesaire vesaire. Üçüncü kişi engeli her neyse bununla alakalı uyanış yaşaması ve yaşadığı uyanışla beraber yüzleştiği durumda kendisini gerçekten çok soğuk enerjilerde hissetmesi söz konusu. Ve burada bir adil olma, adaletli davranma isteği açığa çıkacak görünüyor. Belki kendinden de ödün vermesi gereken bir süreç yaşanacak diyebilirim arkadaşlar. Ne kadar belirsizlikler aklınızda kişiyi oradan oraya savursa da güneş enerjisi bu dönüşümü yaşatacak ve aydınlığa çıkartacak görünüyor açıkçası. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister dediğimde de burada dedi ki kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor dedi. Evet, üçüncü kişiyle alakalı bazı kıskançlıklar, bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Bundan dolayı bazı bitişler veya belirsizlikler veya sessizlikler yaşanmış olabilir ama aklınızdaki kişi aslında gerçekten sizi istiyor arkadaşlar. Yani aranızdaki bağlantıyı çözüme kavuşturmak istiyor daha doğrusu. Burada diyor ki seninle olmak için herkesle savaşırım. Evet. Yani ben açıkçası şu an burada bir savaş görmedim ama kendisini sınırlandırdığı durumdan artık tamamıyla çıkmak isteyen bir enerjide. Yani burada tamamıyla kendisini serbest bırakmak isteyen bir enerjide olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla tutku var burada. Çok fazla istek var ve bu istekle beraber kadersel sürecinde desteğiyle aklınızdaki kişi bir tamamlanma enerjisine giriyor görünüyor arkadaşlar. Yani burada açık ve net şunu söyleyeyim. Size doğru harekete geçecek olan bir enerji var. Çünkü balayı kartı der ki burada birlikte tatile çıkıp anın tadını çıkartın dedi. Burada bir yolculuktan bahseder bize. Bir durumu terk edip farklı bir duruma doğru ilerlemekten bahseder. Yani o yüzden de bunu lütfen eylem anlamında alabilirsiniz arkadaşlar. Aranızda yol mesafe farkı varsa belki de sizin olduğunuz yere doğru bir yolculuk yapacak olabilir aklınızdaki kişi. Eğer böyle bir durumunuz yoksa bile belki de size bir teklifle gelecek olabilir. Beraber kısa bir yolculuk yapacak olabilirsiniz. Bir buluşma teklifi olabilir bu durum. Tatile çıkma durumunuz söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi yani burada kesinlikle bir eylemsel durum söz konusu görünüyor. Artık bulunmuş olduğu konfor alanı veya Ülke, şehir, her neyse bulunmuş olduğu yeri bırakıp size doğru harekete geçecek olan bir enerji olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım size aktarabilmişimdir buradaki enerjiyi. Dediğim gibi burada kendisini ne kadar eli kolu bağlı hissetse de artık kendinden ödün verip burada uyanışını yaşayan, duygularını açığa çıkartan ve iyi yönde ilerlemek isteyen bir enerji açığa çıkıyor arkadaşlar. O yüzden de şunu belirteyim lütfen, bu süre içerisinde siz de enerjinizi biraz rahat bırakmaya çalışın. Siz de kendi öz değerinizde olmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü aranızda yaşanan bu sessizlik enerjisinde aklınızdaki kişinin de burada kendi özlerine gelmiş olması söz konusu. Aklınızdaki kişi de burada ruhsal anlamda olgunlaşıyor ve farklılaşıyor. Ve dönüşümünü tamamlıyor görünüyor arkadaşlar. O yüzden de şu an tamamıyla sistem devrede görünüyor. Kader çarkı ve adalet kartıyla beraber. Ve burada iyi yönde değişikliklerin olacağını da söyleyebilirim arkadaşlar. Biraz önce de belirttiğim gibi aranızda eğer üçüncü kişi engeli ve mahkemeyle alakalı süreçler varsa, bununla da ilgili bazı belirsizlikler olsa bile burada bir ödünde bulunulacak ve kadersel anlamda da aklınızdaki kişi açısından ve sizin açınızdan olumlu yönde bir ilerleme olacak görünüyor arkadaşlar. Eğer böyle bir durum içerisinde değilseniz, ilahi adaletin tecelli etmesiyle beraber, sistemin devreye girmesiyle beraber bir denge oluşturulacak ve aklınızdaki kişinin belki de bugüne kadar anlayamadığı, göremediği, fark edemediği durumla ilgili bir uyanış yaşayıp bu noktada hayatındaki üçüncü kişiyle alakalı bir fedakarlık yapma, bir ödünde bulunma durumu netleşecek, yaşanacak görünüyor arkadaşlar. Allah'ın izniyle inşallah olumlu olanlar olsun, olumsuz olanların da hepsini evrene iade edelim. Bugünlük açılımım bu kadar. İnşallah size buradaki mesajları aktarabilmişimdir arkadaşlar. Ben hepinize şifa olmasını diliyorum bu açılımın. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ben özellikle videolarımda belirtiyorum. Bireysel açılımlarınız için lütfen bana WhatsApp'tan mesaj olarak ulaşın arkadaşlar. Ben gün içerisinde müsait olmuyorum. Aramalar yapıyorsunuz ama ben aramalarınızı açamıyorum, geri dönemiyorum size. Lütfen bana ulaşmak istiyorsanız eğer WhatsApp iletişim hattından mesaj olarak iletişime geçerseniz ben çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu arada WhatsApp numaram 0530 681 73 80 arkadaşlar. Mesaj olarak iletişime geçerseniz çok mutlu olurum. YouTube kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ben çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.